Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün sizlere kamera görüyor mu? Heyo. Bugün sizlere oyuncaklarımı göstereceğim. Kaç tane olduğu, yani çok fazla oyuncağım var. Kamerayı ters çevir. Burada bizim pastel boyalarımız, kuru boyalarımız, bilmem nemiz var. Ejderhalarımız var. Burada bir şunda da diken koydum. Boş verin, neyse. Aslan var. Arkadaşlar bunun bu kadar dağınık olduğuna bakmayın. İçinde bir sürü eşek, hayvan hepsi var. Artık ben susacağım ve size göstereceğim. Dur, zoom yap. Zoom. Arkadaşlar yorumlara yapar mısınız? Zoom nasıl yapılıyor? Öğretin bana. Şurada bir T-Rex şey var. Vagona binmiş şey. Arkadaşlar şunları kim hatırlıyor bak. Şu mavi karakter, şunu, şunu. Bu oyunu oynayanlar, hatta şunu da hatırlayanlar kraldır. Kralın dibidir. Şimdi balkondan manzaramızı göstereceğim. Abi yok, gitmeyelim. Çok güneş var. Başıma güneş geçerse annem beni gebertir. Zaten tatilden daha yeni döndüm. Köfte gibi oldum ya. Ve arkadaşlar bir önceki videoda gösterdiğim kediler. De bir dakika. Hop. 2 dakikalık bir sorun yaşandı. Tiplere bakın. Bunların annesi şeker pek bakmaktan hoşlanmıyor. Bakayım herkes tam mı? 1 1 popolu, 2 suratlı. Bak. 1 2 3 4 5 6. Şu duman da 6. Acaba en son doğan hangisi? Dayım bize göstermedi ki ya. Neyse. Dur boş ver. Arkadaşlar bence video çok uzadı. Artık kapatalım mı videoyu? Arkadaşlar başka videolarda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Söyleyecek bir şey bulamadım.